Geçecek. Hepsi geçecek. Hatta geçmez sandığın o acılara bile alışacaksın. Günü gelecek, hiç dolmaz sandığın o boşluk dolacak. Ama sen bunun için, o boşluğu doldurmak için çaba sarf etmediğinde, yani o boşluğu, o acıyı kabul ettiğinde geçecek. Çünkü hayat bazen hiç geçmeyecekmiş gibi gösterdiği acıları sen olağan bir şekilde olduğun haline kabul ettiğinde geçecek. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi.
Depresif de bir adamım. Bir, sürekli bir manasızlık duygusuyla dolaşıyorum. Ne yani bu muymuş falan oluyorum. Sen mecbursun. Ben değilim. Ben kurtuldum abi. Benim içimde hiçbir zaman geçmeyecek bir huzursuzluk var abi. Ben hiç müzik dinlemiyorum mesela.
Niye?
Sıkılmışım abi ya. <laughs> Boş boş dolaşıyorum. Ben yarı emekliyim falan. Yani beni pek kişi takmaz aslında. Yani e, çok ciddi bir adama benzemiyorum.
Şunu unutma. Kalbi kırılan insan o insana küser. Ama güveni kırılan insan tüm dünyaya küser.
Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Bir kar tanesi yok kondil.